İnsana yoksulluk yirmi dört şeyden gelir. bir. Zaruret olmadan ayakta bevletmek. iki. Cünüp olarak taam yemek. üç. Ekmek ufağını hor görüp basmak. dört. Soğan ve sarımsak kabuklarını ateşe atmak. beş. Büyüklerin önünde yürümek. altı. Babasını ve anasını adıyla çağırmak. yedi. Ağaç ve süpürge çöpüyle dişini karıştırmak. sekiz. Elini balçıkla yıkamak. dokuz. Eşik üzerine oturmak. on. Bevlettiği yerde abdest almak. on bir. Çanağı ve çömleği yıkamadan taam koymak. on iki. Esvabını üstünde dikmek. on üç. Aç iken soğan yemek. on dört. Yüzünü eteğiyle silmek. on beş. Evinde örümcek bırakmak. on altı. Sabah namazını kılınca mescitten acele çıkmak. on yedi. Pazara erken gidip geç dönmek. on sekiz. Yoksul kimseden ekmek satın almak. on dokuz. Babaya ve anaya kötü duada bulunmak. yirmi. Çıplak yatmak. yirmi bir. Kapkacağı örtüsüz bırakmak. yirmi iki. Çırağı, mumu üfleyerek söndürmek. yirmi üç. Her şeyi Bismillah demeden işlemek. yirmi dört. Şalvarını ayakta giymek.